Merhabalar. Bu bölüme başlamadan önce güzel bir haber duyurmak istiyoruz. Şimdiye kadar yayımlanan beş bölüm bir içerik hazırlayıcısı ve bir seslendirmen, yani iki kişilik bir ekip tarafından hazırlanmıştı. Bu bölümden itibaren podcastlere üç kişilik bir ekiple devam edeceğiz. Peki biz bu bölümde nelerden bahsedeceğiz? Bu bölümün teması dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğu olacak. Biz bu bozukluğa kısaca D E B diyoruz. D E B'in semptomlarından, etiyolojisinden ve epidemiyolojisinden bahsedeceğiz. Sonrasında ise son zamanlarda tartışılan bir konu olan aşırı D E B tanısı verilmesiyle ilgili bir makaleyi inceleyeceğiz.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu ilk olarak George Still'in İngiltere'deki bir konuşması sırasında karşımıza çıkıyor. George Still, aşırı hareketli, konsantre olamayan, öğrenme güçlükleri ve davranım sorunları gösteren çocuklar için ahlaki kontrolün ileri düzeyde yetersizliği ifadesini kullanıyor. Daha sonra bin dokuz yüz otuzlarda benzer özellikler gösteren çocukların davranışlarının organik dürtüsellik olarak tanımlandığına rastlıyoruz. Bunun yanı sıra psikostimülanların ilk denemelerinin de bin dokuz yüz otuz yedide Charles Bradley tarafından uygulandığını görüyoruz. Son otuz yıla kadar dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun iyi tanımlanmadığından, son otuz yılda ise bu konudaki bilimsel bildirilerde yoğun artış olduğundan bahsedebiliriz. Geçmişe baktığımızda Birinci Dünya Savaşı'nda ensefalitis letargica salgınından sonra bir kısım çocuk ve ergende görülen aşırı hareketlilik, koordinasyon bozukluğu, öğrenme güçlüğü, dürtü denetim sorunları ve agresyonla karakterize postensefalitik davranışsal sendrom tanımlanıyor. bin dokuz yüz kırk yedi yıllarına geldiğimizde ise Strauss ve arkadaşları aşırı hareketlilik, şaşkınlık, dürtüsellik, perseverasyon ve bilişsel yetersizliği olan çocuklarda sonradan gösterilemeyen beyin hasarı olduğunu belirtiyorlar ve bu durumu minimal beyin zedelenmesi sendromu olarak adlandırıyorlar. bin dokuz yüz altmışlarda belirlenmiş nörolojik bozukluğu bulunmayan bu grup çocuk için minimal beyin disfonksiyonu tanımı kullanılıyor.
Günümüzde ise D E B, D S M beşte nörogelişimsel bozukluklar kategorisi altında yer alıyor. Şimdi D E B'in tanı kriterlerinden bahsedelim. D E B'de klinik belirtiler dikkat, konsantrasyon, hareketlilik ve dürtü kontrolü alanlarındaki sorunlarla karakterize. D S M beş tanı ölçütlerine göre tablodaki dokuz özelliğin altısının bulunduğu durumlarda D E B tanısından söz edebiliyoruz yalnızca. Önemli olan bu belirtilerin ne zaman başladığı ve ne kadar süre devam ettiğidir. D E B olan bireyler genellikle yedi yaşından önce belirti veriyorlar ve bu belirtiler en az altı ay mevcut bir şekilde devam ediyor. Ayrıca sorunların hangi ortamlarda olduğu da araştırılmalı D E B tanısı koymak için.
Bu tanıyı koymak için sorunların en az iki farklı ortamda ortaya çıkması gerekiyor. D E B belirtilerini üç alt boyut altında değerlendirebiliriz. Bunlardan birincisi aşırı hareketliliktir. Aslında hareketlilik çocukluk döneminin normal özelliklerinden biri. Çocukta hareketliliğin yaşıtlarına göre belirgin olarak fazla olduğu, bu davranışların oyun, anaokulu, okul gibi günlük işlevlerde arkadaş, aile veya öğretmenler için sorun oluşturduğu, yani çocuğun işlevselliğini etkilediği durumlarda aşırı hareketlilikten söz edebiliriz biz.
İkincisi ise dikkatsizliktir. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan çocuklar dikkatlerini bir noktaya toplamakta zorluk yaşarlar. Örnek vermek gerekirse dışarıdan gelen uyaranlarla dikkatin kolayca dağılması, düzenini sürdürmede zorlanma, eşya ve oyuncakları sık sık kaybetme, aldığı sorumluluk ve görevleri unutma gibi durumlar dikkat problemleri olarak karşımıza çıkmaktadır.
Üçüncü ve sonuncusu ise dürtüselliktir. Sırasını beklemede zorlanma, isteklerini erteleyememe, daha soru bitmeden yanıt verme, acelecilik, başkalarının sözlerini kesme gibi davranışlar ve bu davranışlar sonucu çocuğun işlevselliğinin olumsuz yönde etkilenmesi kafamızda dürtüsellik için bir soru işareti oluşturmalıdır.
Buraya kadar dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun belirtilerinden bahsettik. Biraz da yaygınlığından söz edelim. Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu göreceli olarak sık görülen bir bozukluk. Ancak yapılan çalışmalardaki farklı yöntem ve tanı koyma ölçütleri nedeniyle sıklık ve yaygınlık konusunda kesin bir görüş birliği olmadığını söyleyebiliriz. Bu bozukluğun okul çağı çocuklarının yüzde ikisi ile on ikisini etkileyen bir bozukluk olduğunu biliyoruz. Ayrıca dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğunun diğer birçok gelişimsel psikiyatrik bozukluklar gibi kesin tanı koydurucu bir testi bulunmuyor. Bunun yanı sıra görülme olasılığı cinsiyet açısından farklılıkları içerisinde barındırıyor. Biz bu bozukluğa kızlara kıyasla erkeklerde daha çok rastlıyoruz. Bu farklılığa şöyle bir yorum getiriliyor. Bozukluğun seyrinde kızlarda dikkatsizlik ve bilişsel zorluklar daha ön plandayken dürtüsellik ve saldırganlık davranışları daha arka planda kalıyor. Bu nedenle bozukluğun kızlarda gözden kaçtığı ya da önemsenmediği düşünülüyor.
Peki bu D E B'in ortaya çıkmasında ne gibi etkenler var? Şimdi bunlara bakalım. Bu konuda genetik etkenlerden bahsetmek oldukça önemli. Yapılan moleküler genetik çalışmalar D iki, D üç, D dört ve D beş reseptörleri ve dopamin taşıyıcıları gibi dopamin sistemiyle ilişkili bazı aday genleri işaret ediyor. Bunlardan en fazla üzerinde durulan ve olumlu bulguların elde edildiği genler D R D dört ve D A T bir genleridir. Ayrıca D E B tanılı olguların yakın akrabalarında D E B görülme riski yüzde on ila otuz beş arasında, D E B olgularının kardeşlerinde D E B görülme riski yüzde otuz iki civarında, anne babasında D E B olan çocuklarda ise bu risk yüzde elli yedilere çıkıyor. İkiz çalışmalarında da D E B'in kalıtsal özelliği vurgulanıyor. Tek yumurta ikizlerinde D E B konkordansı yani uygunluğu, uyumluluğu yüzde elli ila yüzde seksen dört arasındayken çift yumurta ikizlerinde ise D E B görülme uyumu yüzde otuz ila yüzde kırk arasında bulunuyor.
Dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğundan bahsederken nörogelişimsel etkenlerden bahsetmemek olmaz. Teknolojinin ilerlemesi sayesinde biz artık beyin hakkında daha çok bilgiye sahibiz. Ve çok sayıdaki beyin görüntüleme çalışmalarından elde edilen en önemli sonuçlardan biri, dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu olan kişilerin frontal bölge glukoz kullanımlarının düşük olması. Nöroanatomik çalışmalarda ise normal olgulardan farklı olarak bu çocuklarda normal anatomik beyin asimetrisinin bulunmadığı saptanıyor. Ayrıca corpus callosum, nucleus caudatus, globus pallidus ve putamen gibi beynin çeşitli bölgelerinde farklılıklar bulunuyor. Örneğin corpus callosum'un bazı bölgelerinin normalden küçük, nucleus caudatus'un ise normal asimetrisinin olmadığı, kanlanması ve metabolizmasında düşüklük tespit ediliyor. Yine bu bozukluğa sahip kişilerin globus pallidus hacmi küçük bulunuyor.
Şimdi bizim için önemli olan başka bir konudan bahsedelim. Her hareketli olan, birazcık fazla koşan çocuk D E B midir? Biraz bunun hakkında bilgiler ortaya koyalım şimdi. Sınıfta sürekli koşan, gürültü yapan ve çok konuşan öğrencilerin hiperaktif olarak değerlendirilmesi herkesin bildiği üzere okul ortamında sıklıkla karşılaşılan bir durum. Ancak yaşının gereği hareketli olmakla aşırı hareketli olmak sürekli birbiriyle karıştırılıyor. Bu nedenle normal hareketlilik ile aşırı hareketlilik arasındaki farkları bilmemiz gerekiyor bizim bu ayrım yapabilmemiz için. Şimdi bakalım bu farklar nelermiş? Bu iki durum birbirinden nasıl farklılaşıyor? Normal hareketlilikte davranış uyumlu, sürekli ve amaca yönelik. Aşırı hareketlilikte ise davranış keyfi ve amaçsız bir şekilde gerçekleşiyor. Yine normal hareketlilikte ortam sınırlayıcı ve dikkati yoğunlaştırmak gerekiyorsa bu ortam üzerinde öğrencinin hareketi, e, hareketliliği daha çok azalıyor. Yalnız aşırı hareketlilikte ortam sınırlayıcı ve e, bir olay, bir nesne, bir olgu üzerinde dikkati yoğunlaştırmak gerekiyorsa öğrencinin hareketliliği artıyor. Yine normal hareketlilikte öğrencilerde stresli durumlarda hareketlilik artarken aşırı hareketlilikte ise öğrenciler heyecan verici ortamlarda sakinleşiyorlar fakat normal durumlarda ise hareketlilik düzeyleri artıyor.
Sonuç olarak şunu söyleyebiliriz. Biz normal hareketlilikte davranışın bir amaca yönelik olmasını bekliyoruz. Ve buna karşın aşırı hareketlilikte davranışın amaca yönelik olmadığını görebiliyoruz. Bu durumda davranışın amaca yönelik olup olmamasının normal hareketlilik ile aşırı hareketlilik arasındaki en önemli farklardan birini oluşturduğundan söz edebiliriz.
Örneklerine baktığımızda aşırı hareketli öğrenciler özellikle dikkat toplamaları gereken durumlarda hareketlerini kontrol etmekte daha çok zorlanabiliyorlar. Yine normal hareketlilik ile aşırı hareketlilik arasındaki farklılığın niteliksel değişiklikleri yansıttığını söyleyebiliriz. Buna göre aşırı hareketlilik ile yıkıcı davranışların bir arada bulunması, hiperaktif çocuk ile normal çocuğu birbirinden ayırt etmede kullandığımız yöntemlerden biri olarak karşımıza çıkıyor.
Şimdi bölümün son kısmına geçelim. Bölümün başında da bahsettiğimiz gibi son yıllarda aşırı D E B tanısının varlığından söz ediyoruz. Ve bu konu sürekli olarak tartışılıyor. Şimdi bu konuyla ilgili yapılmış bir makaleyi inceleyelim. İlk olarak literatüre baktığımızda bazı çalışmalar aşırı D E B tanısının varlığından söz ediyor. İkinci olaraksa genel popülasyondaki erkek kadın oranı karşılaştırıldığında kızlara kıyasla erkek çocukların çok daha fazla sayıda D E B tedavisi aldığını görüyoruz. Bunun terapistlerin kullandığı bazı kitapçıklarla alakalı bir durum olduğunu söyleyebiliriz. Birincisi ruhsal bozuklukların tanısal ve sayımsal el kitabı, kısaca D S M olarak geçiyor. Diğeri ise uluslararası hastalık sınıflandırması. Bu da kısaca I C D olarak geçiyor. Burada sorun e, bu kitapçıkların bazı tanı kriterlerine uymamasından kaynaklandığı olarak düşünülüyor. Başta da söylediğim gibi. Bir hasta tipik bir D E B çocuğu kavramına benziyorsa terapistlerin dikkat eksikliği hiperaktivite bozukluğunu teşhis edebileceğini ve terapistlerin belirli dışlama kriterlerini gözden kaçırmalarına yol açabileceği ve bunun da aşırı teşhise neden olabileceği tahmin ediliyor.
Bunları sınamak amacıyla bir grup araştırmacı bir araştırma gerçekleştiriyorlar. Toplamda bin tane çocuk psikoloğuna ve psikiyatristine klinik senaryolar gönderiliyor ve bu olgulara teşhis koymaları isteniyor. Bu klinik senaryolar dört türden oluşuyor. Birinci klinik senaryo türü D S M dörtte belirtilen tüm dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu kriterlerini taşıyor. Ancak ikinci, üçüncü ve dördüncü klinik senaryolar dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu tanısının konulamayacağı senaryolardan oluşuyor. Bunu sağlamak için ikinci, üçüncü ve dördüncü klinik senaryolara birkaç tane dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu semptomunun yanı sıra farklı semptomlar da eklenerek senaryolar karmaşıklaştırılıyor. Ayrıca tüm senaryoların hem kız hem de erkek versiyonları oluşturuluyor.
Sonuçlara bakınca görüyoruz ki ikinci, üçüncü ve dördüncü klinik senaryoların yüzde on yedisine D E B teşhisi konuyor. Ayrıca yine bu klinik senaryolar içerisinde senaryolar aynı olmasına rağmen erkekler kızlara göre iki kat daha fazla teşhis alıyorlar.
Bu bulgular gösteriyor ki terapistler D S M kriterlerine tam olarak uymuyorlar ve dikkat eksikliği ve hiperaktivite bozukluğu konusunda aşırı bir teşhis koyma gözlemleniyor.
Bunun yanı sıra cinsiyet farkı da teşhis konusunda bir önyargı yaratıyor.
Böylelikle bir bölümün daha sonuna gelmiş olduk. Bu bölümde genel olarak D E B'den, belirtilerinden, yaygınlığından, nedenlerinden ve son zamanlarda tartışılan bir konu olan D E B'in aşırı teşhisinden bahsettik.
Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Kaynaklara ve ileri okumalara bölümün açıklamasındaki linkten ulaşabilirsiniz. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.